Evet arkadaşlar, bugün hücre konusunu işleyeceğiz. Hücre, canlıyı oluşturan en küçük yapı birimine hücre denmektedir. Yani canlıyı oluşturan en küçük birim. Hepimiz hücrelerden meydana geliyoruz. Bakın hücre şöyle bir odacık gibi düşünelim. Bu şekilde oda şeklinde. En dış kısmında ne vardır? Hücre zarı vardır. En dış kısmında hücre zarı vardır. Kalemimizi değiştirelim bir dakika. En dış kısmında hücre zarı vardır. Hücre zarı. Çünkü zar bunu ne yapacaktır? Dışarıdan saracaktır. Oda şeklinde tutacaktır. Organeller içinde olacağı için onu tutan şey hücre zarıdır. En içerisinde bulunan merkez çekirdektir. Çekirdek. Çekirdek yönetir. Bizim nasıl beyin bizi yönetiyorsa hücreyi yöneten hücrenin beyni de çekirdektir. Çekirdek ile zar arasındaki dolduran kısma sitoplazma denir. Kısma sitoplazma, sitoplazma denmektedir. Tekrar söyleyelim. Hücre canlıyı oluşturan en küçük yapı taşıdır. Bir oda şeklinde düşünelim. Bu oda şeklinde hücreyi yöneten, hücrenin yönetiminden sorumlu organel çekirdektir. Tıpkı bizim beynimiz gibi hücreyi yöneten kısım çekirdektir. İçerisinde kalan bu boş kısma, boş odanın yani oda gibi düşünürsek bu odanın boş kısmına sitoplazma denir. En dıştaki böyle soğan zarı gibi zara da hücre zarı denmektedir. Hücre canlıdır. Hücre canlıdır. Hücre canlıdır. Yani büyür, çoğalır ve ölür. Hücre zarı da seçici ve geçirgendir. Yani bu zarda küçük küçük gözenekler vardır. Seçici geçirgendir. Kendisine lazım olanları içeriye alır, lazım olmayanları almaz. Büyük olanlar geçemez, küçük moleküller geçebilir. Şimdi hücreyi şöyle organellerini görelim. Dedik ki yan yana gelmiş oda şeklinde yapılar bir araya gelince hücreyi oluşturur. En küçük yapı birimi hücredir. Yönetici kısmına çekirdek diyoruz. Çekirdek. En dıştaki kısma hücre zarı dedik. Odacıklara sitoplazma dedik. Şimdi hücrenin içerisinde bir sürü organeller vardır. Bu organelleri tek tek göreceğiz. Ondan önce söylemem gereken bir şey var. Şimdi bir bitki hücresi düşünelim. Bitki hücresi. Bitki hücresinin en dış kısmında, şimdi bizim hücre zarımız vardı değil mi? Hücre zarı vardı. Bitki hücresinin bir de en dış kısmında zarı da böyle çevreleyen şu şekilde ikinci bir katman gibi düşünelim. Bir hücre duvarı vardır. Bitkilerde hücre duvarı vardır. Bu sadece bitkilerde olur. Ama bir hayvan hücresi düşünelim. Hayvan hücresinde hücre duvarı bulunmaz. Sadece hücre zarı vardır. Duvar yoktur. Bakın bunlarda hücre duvarı yok. Hücre duvarı olmaz. Yine çekirdeğimiz var. Çekirdek yönetim merkeziydi. Yönetirdi. Ve sitoplazması var. İçerisindeki o boş kalan odanın içine sitoplazma denir. Sitoplazma denmektedir. O zaman bir bitki hücresi ile hayvan hücresinin farkı neymiş? Bitki hücrelerinde hücre duvarı vardır. Hayvan hücrelerinde hücre duvarı yoktur. O yüzden bitki hücreleri hücre duvarı olduğu için En dıştan bir de duvar sardığı için daha kuvvetlidir ve daha sağlamdır.